Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. onuncu Köyün bilgesiyle berabersiniz. Bugün kıymetli Rumi'ye <laughs> görüyorsunuz değil mi? Çok şükür. Bugün kıymetli Rumi'ye sizi neler bekliyor, nasıl bir gün olabilir diye sorup kendisinden fikir ve tavsiye alacağız. Evet, bakalım bugün nasıl bir gün sizi bekliyor. Dinarların dokuzlusu müthiş. Gelsin paralar. Kılıçların üçlüsü, kadehlerin ası. Şu kılıçların üçlüsüne ben iki kart daha çekeyim. Değneklerin yedilisi, denge. Tamam. Açıklama kısmında yazacağım arkadaşlar bu açılımın ne anlama geldiğini. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sayfamı da takibe alın. Her gün Reels yayınlıyorum biliyorsunuz. Reels dışında başka şeyler de yayınlıyorum. Ee, ayrıca YouTube kanalıma da abone olun. onuncu Köyün Bilgesi yine o kanalımın adı da. Orada da uzun videolar sizinle oluyor. Özellikle bu aklınızdaki kişiyle ilgili. O zaman yarın görüşmek üzere.